Yo. AQADZ yeni video. Bugün Fortnite'a kaçış modu gelmiş baba. Ta ne zaman ki, o ne lan, elimde saç var. Ta ne zaman ki kaçtı yıl ya, John Wick falan geldiydi. Çok eski bir mod. Nedense geri getirmişler. Neden bilmiyorum. Onu oynayacağız, bir deneyeceğiz. Bakalım nasılmış. Bunu oynayak, bir de biletlerde ne bu? Lego. Ha, buna bakmadık bu arada. Bu gelmiş. Bunu ver direkt. Bunu kuşandım. Ya Lego ile çok ilgilenmiyorum bu oyunun. Ama şu P S'i tamamlayacağız ya tabi. Ay, skin var sandım. Şey iki yedik bak. Bunu Lego dışında göremiyoruz mu? Ah, tam görüyordum. Kaçartın dört kaçar. Bu işte bu şu skin ilk geldiği zamanlar baksana, harita bile ta iki bin on sekiz versiyonu yani. Çok eski bir mod. Yani o kadar geri getireceğiniz mod var kardeşim. Bunu mu getirdiniz? Vallahi anlamıyorum ben. Epic Games'i bro. Ama skin şekil yani. Skin güzelmiş. Tacım falan da var. Aga be. Eski TikTok dansları be. Aga asıl bunu hatırlar mısınız? Bunu bunu bak. Bunu peki? Oy. <laughs> Gözlerim. Okey, başlıyor baba. Bakalım nasıl bir şey ya. Teşekkürümüzü edelim şöyle. Ee, alan belli. Mücevher ara diyor. Nerede mücevher? Kurt konağına atlayak ya. Geç atlamış olacağız bu arada ama. Aynen. Şöyle kolumuzu sıyıralım çünkü sıkıntı çıkacak. Kendimi de aşağı aldım biraz. Çok üstteymişim. Baba mevzu başlamış bile, öldük ya. Ha?
Ne yapıyorsun abi, sen iyi misin? Oh my god. Burada neden beş yüz kişi var şu an? Aa mini. Aa. Aa. Ah. Çok kötü bir noktadayım şu an. Sadece headshot. Sadece headshot bro. Okey, bu da öldü. Bunu kırarım bu arada. Neyi taşı? Koltuğu mu taşıyabiliyorsun? Okey. Bir dakika. Kasalar var da. Bir shotgun'ım olaydı iyiydi ya. Üstte mi altta mı bu? Dışarıda mevzu herhalde ya. Bir şey değil mi? O tramboline bassa bile ben yakalayacaktım onu bu arada. Ya vururdum havada. Hatta daha kolay vururdum yani. Ben zaten düz normal hedefleri vuramıyorum. Zor hedefleri vurabiliyorum garip bir şekilde. Okey, burayı temizledik sanırım ha. Ha, buraya gideceğiz, alacağız sanırım onu. Okey. Bu arada A W P'm var. A W P kalındır benim yani bu oyunda, öyle söyleyeyim, sniping. Bak şimdi izleyin mesela. Aa! Neyse, on H P gitti, sıkıntı yok. Adam aldı mı şimdi onu? E ondan geri de alırız şimdi. Üstte de var. Solda da var sanırım ya da soldaki üstte çıktı, bilmiyorum.
Ben sniper'ım kalın demiştim. Şimdi oraya varmam lazım ya. Ya önceki sezonda ne güzel şey vardı. Bu arada bunu alırım. Oha, yeni yeni item. Yeni item, yeni item, yeni item. Oh my. Hem shotgun hem S M G aynı anda. Ama S M G mermim bitti. Ah. Güzel. Okey, aldık şu an mesela mücevheri. Bu iyi bir şey şu an. Materyali de fullledik. Güzel yaklaştık burayı bra. Bu arada shield veriyor bana. Güzel. Şunu alırım. Ah be, eski Marvel sezonu be. Oldlar bilir. Oldlar bilir. Şu A U G'la ne adamları tarardım bro. Okey, şimdi bunu aldık. Arabaya bunu bindireceğiz herhalde. Bir tane araba şurada var ama alan dışı. Şu çok uzakta ama şuraya doğru gidelim bakalım. Bir de yavaşım herhalde. Biraz bir ekstra yavaşım. Son minibüs yok. Son mu? Acilen gitmemiz lazım bu arada oraya. Ama bu hızlı olmaz. Bu ne abi, yürüyorum ya. Bak millet kaçıyor. Ah. Ah. <laughs> Çok ağırım bu mücevherle. Araba da yok, şöyle bir Ferrari verse. Ama yeni item iyiymiş bu arada, yalan yok yani. Hem shotgun hem S M G. İki tane slot kullanmaya gerek yok o zaman artık. Ha, trambolin var, güzel. Şuradan atladık. Şuraya mı geliyor? Aynen. Airdrop'umuz var. Gördüğüm kadarıyla araç yok. Ya araç olmazsa... Ya şu oyunda movement olunca sarıyor abi. Movement yoksa yok yani. Aynen bak geliyor bak. Niye hızlandın lan? Bu arada son araba. Orada biri varsa kaçamayacağız. Kaçamazsak da kayıp mı ediyoruz bilmiyorum. Büyük ihtimalle Battle Royale oluyordur gene. Neyse biri yok, gidelim bakalım. Şimdi biri düşürür beni. Bismillah diyelim.
Aha. Güzel. Azmin Zaferi diyor yani ben kazandım şu an. Ama daha on altı kişi vardı. Nasıl oluyor? Vallahi garip bir modmuş. Ben zamanında böyle hatırlamıyorum bu arada. Zamanında sanki daha farklıydı. Ya da başka bir modla mı karıştırıyorum acaba? Bir tane de sanki John Wick modu vardı, onunla karıştırıyor olabilirim. Ama yine sanki mücevher taşıyordun. Yine böyle vana koyuyordun bunu. Sonra kazanıyordun. Vallahi bilmiyorum. Ama yani denemelik girdim. Oynamam bunu ya. on üzeri on üzeri beş verir AQADZ baba buna ya. Hocam izlediğiniz için teşekkürler. Abone alırım, like alırım. Kafanıza göre takılın. Yorumlarda yazın ne oynayayım, ne takılayım. Yazın yani. Hani on kişi izler, yirmi kişi izler fark etmez. O yoruma izleyen adam, hele videonun şu şurasına geldiysen yoruma yaz bro. Şunu oynadı. Anladın mı? İzleme sayısı önemli değil. Önemli olan o etkileşim. Siz bana deyin şunu oyna, şunu oynama. Öyle takılalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.